Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram'dan bir anket yaptım. Yaptığım ankette bana absürt sorularınızı sorun dedim. Bakalım ne sormuşsunuz. Ben hiç bakmadım. Alperen söyleyecek. Bakalım ne merak etmişler, ne soracaklar. Başla bakalım.
Başlıyorum. Zor, zordan başlıyorum.
Başla. Zor, zordan başlama, kolaydan başla, zora doğru git.
Zordan başlıyorum. Milli oldun mu?
<laughs> Bu nasıl soru oğlum?
Oldun mu?
Oldum. Oldum yani.
Abi kendi ürünlerini satmak için mağaza tarzı bir şey açmayı düşünüyor musun?
Absürt soru bu şimdi.
Arada sıkıştırdım bir tane.
Hı. Tabii düşünüyorum. Zaten bunu söylemiştim. Güzel bir e, mağaza açacağım. İnternet satış mağazası. Bile bile en piç soruları bulmaya çalışıyorum.
Evet.
Evet. Adamlar normal, temiz, ahlaklı şeyler sormuşlar yani.
Heh, gelmiş bir tane. <laughs>
Ne gelmiş lan?
Direkt yazdığını söylüyorum.
Tamam.
Kaç C M?
Kim yazmış bunu?
Ali diye bir arkadaş.
Ali, kardeşim sorunun ne?
Kaç C M? Evet.
Kardeşim ortalama olarak baktığım zaman yani e, benimki bir burada gözüken on santim.
Abi psikolojik kışkırtma gelsin Semih'e.
Yemin et.
Vallahi billahi.
Gel buraya. Gel buraya.
Hatice.
Sen ciddi olamazsın ya.
Evet. Yemin ederim bak, al bak. Sormuşlar. Bak göster soruyu inanmıyorsan. Senin de şansına yani Semih buradaydı.
Kaç santim makine kullanıyorsun?
Semih oradaki makineyi ölçsene bir yavrum. Kaç santimmiş? Ortalama. Versene o kırmızıyı bana bir. Şimdi makine kaç santim sence? Benim en çok kullandığım makine.
on beş santim falan vardır. on beş on yedi santim.
Neye göre hesapladın? Neye göre hesapladın?
Ha, ha, şey, bir elimizin şeyi on santim değil mi?
Neyi?
Avucumuzun. Yok mu on santim?
Avucu, avucun on santim mi?
Şöyle bir metre mi oluyordu?
Yok, on metre olur.
Yok bir metre, o be, bir kilometre anasını.
<laughs> Hayır, bir metre boydu değil mi kanka?
Bir metre. Bana bir metreyi gösterir misin ya?
Bir metre. Yani bir metre şöyleyse bu da on beş santimdir.
Evet. Bence bu makina metre var mı bizde ya?
on yedi santim de olabilir.
Çok merak ettim ya. on dört buçuk falan.
on altı.
Bakıyoruz.
O sen o mezurayı nerede kullanıyorsun?
Kardeşim spor yapıyorum ya, kaslarımı ölçüyorum.
Ha. Anladım.
Ne yani? Var mı o kadar oğlum?
En çok ben yaklaştım.
Siz yanlış ölçüyorsunuz, verin.
Mezurayla belki yanlış ölçülüyor olabilir ama.
Ver, ver, ver. Siz bana verin abi.
Nasıl yanlış ölçüyorsun?
on dokuz santim çıkacak şimdi, bak görürsün. Tam ölçeyim mi? Tam on sekiz buçuk.
Tam. on sekiz buçuk.
O bak en çok ben yaklaşmış.
Tam on sekiz buçuk. Allah.
on sekiz buçuk yani. Evet, teşekkür ederim Semih.
Rica ederim.
Aldın mı makinenin ölçüsünü? Kardeşim.
Abi. Almanya'da Almanlar yaşıyorsa Sakarya'da Sakarlar mı yaşıyor?
Soğuğu mu seversin sıcağı mı, neden?
Ilık kardeşim. Her zaman bir e, metafor mu diyorlar ona? Metafor muydu? Her zaman bir isteğim vardır. Yağmur yağsın ıslanmayayım, güneş çıksın terlemeyeyim gibi.
Aldatılsan ilk yapacağın şey ne olurdu?
Hiçbir şey yapmazdım.
Neden?
Hiçbir şey yapmazdım.
Neden?
Zaten karşımdaki insan beni aldatmayı göze alabiliyorsa kimsin? Kimsin ya?
Hiçbiriyle öpüştün mü?
Bir keresinde bu yaşında öptüm. <laughs> Ama tam buydan bak, hani buydan değil, buydan.
Abi erkeklerin aklı neden hep cinsellikte?
<laughs> Kim? Erkeklerin mi? <laughs> Ne, ne cinselliği kardeşim? <laughs> Şşş, ne cinselliğinden bahsediyorsun ya? Bebeğinizin altına yapmasını istemiyorsanız çevirin üstüne yapsın.
Abi gay misin?
Oğlum bu nasıl soru oğlum? Ha? Nasıl soru oğlum bu? Nasıl, nasıl bir soru zihniyetin var oğlum senin? Ha? Gay misin? Sen misin gay? Sen, sen kimsin? Sen gaysin.
Birazcık da normal sorulara geçiyorum, üç beş tane.
Geç.
üç beş taneden sonra bitiririz.
Tamam.
Tıraşını kendin mi yapıyorsun?
Evet.
Kendin yapmıyorsun.
Kendim yapıyorum.
Kendin yapmıyorsun.
Kendim yapıyorum.
Kendin yapmadığını ben biliyorum.
Ali yapıyor.
E tamam, kendin yapmıyorsun yani.
Ama belli başlı kısımlarını ben yapıyorum yani.
<laughs> Heh tamam.
Yani ense vesaire bilmem ne, onları Ali yapıyor.
Koltuk altı kıllarını ne kadar
Makinayla mı alıyor, jiletle mi alıyor?
ne kadar ne kadar sürede bir alıyorsun koltuk altı kıllarını?
<laughs> Dört günde bir kardeşim. Üç dört günde bir böyle.
Doğrusunu söyle şimdi.
Doğrusunu <laughs> söylüyorum, dört günde bir.
üç dört günde uzamaz ki onlar, nasıl bulursun?
Yok ben ben çok ben çok tikleniyorum oğlum.
Ya, yalan oldu oradan belli.
Aşırı tikleniyorum ben. Hiç sevmem.
O yüzden geçen tararken gördüm. Neyse. Ee, hangi takımı tutuyorsun?
Fön çekiyorum. Ben takım tutmuyorum kardeşim. Çünkü hani takım tutmak ne bileyim. Bence hani bana biraz şey geliyor ya. Sevmiyorum yani bir futbol böyle.
Ne geliyor?
Bak Semih kardeşim koyu Fenerbahçeli. Ben koyu Fenerbahçeliyim.
E ben de ne yapayım? Koyu, koyu Fenerbahçe mi olayım?
Hayır böyle konuşuyorsun yani böyle.
Takım tutmak istemiyorum kardeşim. Herkes takım tutmak zorunda değil. Siz çok takım tutmak istiyorsanız tutun takım.
Diye.
Ben takım tutmak <laughs> istemiyorum. Yani.
Zaten bir tane takım var tutabileceğin. Spora gidiyor musun?
Spor yapıyorum evet. Yani uzun zamandır yani üç ay falan oldu spora başlayalı.
Evet, hiç belli olmuyor.
İşte
üç ay oldu, çok belli.
ya bu gömleği ben bir ay önce aldım kardeşim. Bir buçuk ay önce aldım kardeşim, tamam mı? Sabahları on tane yumurta yiyorum. Harbiden beyazını yiyorum ama sarısını da kuşlara veriyorum nasiplensin yavrucaklar.
Yalan söylüyorsun, çöpe atıyorsun.
Kuşlara veriyorum nasiplensinler.
Hangi kuşa veriyorsun?
Kediler de yiyor. Uçan kuşa veriyorum.
Ha. Ayak numaran kaç?
Benim ayak numaram çok tuhaf biliyor musun?
Kaç?
Bak ben on sekiz yaşındayken kırk iki numara giyiyordum. Şöyle yirmi, yirmi iki, yirmi üç yaşlarında kırk bire düştüm. Sonra kırk. Şu an kırk.
Bu saatten sonra ne tarz videolar olacak YouTube kanalında?
Ee...
Espri yapmadan cevaplayalım.
<laughs> Tamam.
Espri yapmadan cevaplayalım.
Yapmadım oğlum, yapacaktım ya, saate baktım. Daha eğlenceli videolar olacak. Ve tamam, burası bir kuaför kanalı ama aynı zamanda da eğlence kanalı olduğu için dış çekimlerimiz de olacak. Sadece kuaförlüğe dair bir şey olmayacak çünkü artık iki yüz bin küsur aboneye sahip olan bir kanalız. Bu sebepten dolayı artık herkese hitap etmeye çalışacağız. Çünkü şu an yüz doksan tane kuaför videosu var kanalımda. yüz doksan tane hani sırf kuaför, sırf kuaför. Biraz da sıkıldığınızı düşünüyorum. Ya da sıkılabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden biraz daha dış konseptlere açılacağız. Farklı farklı şeyler yapacağız. Sizin istediğiniz içerikleri yapacağız. Hatta bu videoyu artık bitirelim bence. Hatta, heh, hatta diyorum ki yapmamı istediğiniz içeriği yorumlara yazıyorsunuz ve o içeriği en yakın zamanda ben yapıyorum.
Bitti zaten sorular.
Ne tarz bir içerik istiyorsanız.
Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Kayabilir misin? Olur mu?
Bilmem.
Kay bakayım, kay kay. Ben diyorum ki Furkan Şişman. Arkadaşlar yoruma kısa kısa mesela on saniyede yirmi bardak su iç falan deyin. Bu tarz kısa kısa şeyler söyleyin. Biz bu yorumdaki ilk iki saatteki yorumları alalım ve bunları yapalım. Bunları bir video haline getirelim ve paylaşalım. Ama tabii yirmi bin like, yirmi bin like, yirmi bin like.
Ama ya absürt absürt şeyler. Ha? yirmi bin like gelsin, tamam.
Her şeyi yapacağız. Yapacağız.
Yapacağız dedi, yapacağız dedi, yapacağız dedi. Tamam geçti ya. Yapacağız dedi. Benim yapamadığımı sen yapacaksın. Mesela amuta kalk diyecekler, sen kalkacaksın, anladın mı?
Amuda kalkamıyor musun Furkan Şişman? Niye spora gidiyorsun o zaman ki?
Tamam ben kalkabiliyorum ama hani kalkmak istemiyorum şu an.
Tamam, gerçekten.
Tamam. Yapacağız.
Hatta bu, bu videonun ismini de yönetmen olarak ben şöyle yapıyorum. İstediğiniz her şeyi yapacağız. Yapıyorum bu, bu videonun başlığını veya her şeyi yapacağız. Bu tarz bir şey yapacağız. Her şeyi yazın.
Yani söyle yapalım.
Ya şimdi salak salak hani orana şunu sok, burana aç göster. Boş boş espriler yapmayın.
Yani.
İnsan gibi komik, güzel, eğlenebileceğimiz şeyler değil. Biz onları yapalım, biz eğlenelim, siz de eğlendirelim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi, Furkan abinin Instagram adresine takip etmeyi unutmayın.
Tamam hocam. Teşekkür ediyorum. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim.
Kolay. Ha.
Videoyu kapatmadan öncesinde reklam yapmayacağım. Yok otur otur. Otur otur, sıkıntı yok kardeşim.
Eyvallah abi, sağ ol.
Şu bildirim zilleri var ya, bu bildirim zillerini bir aktifleştirin kardeşim. Çünkü YouTube bildirimi göndermiyor.
Şuradan çıktı mesela bak.
Mesela buradan çıktı, tamam mı? Hani sen onu, o zili aktifleştir. Çünkü YouTube bildirim göndermiyor işte.
Evet arkadaşlar, bazen YouTube bildirim göndermiyor. Mesela sen bildirimi aç, açıyorsun mesela, gelmiyor sana bildirim. Ama aç, açmanız gerekiyor ki size bildirim gelsin, hemen videolarımıza ulaşın, hemen beğenin.
Evet. Son olarak bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsun ki çok yakın zamanda YouTube ücretli aboneliğe geçecek. Değil mi? Biz ne diyoruz? Biz ücretsiz olacağız. Ama olur da bizim elimizde olmayan bir şey olur. Ücretli aboneliğe geçilir. Şimdiden abone olun bence.
Evet.
Para ödemeyin.
Yeter Furkan abi ya.